Selamun aleyküm beyler. Kazım hanginizse çıksın bakayım bir ortaya. Beyler, son defa efendi gibi soruyorum. Kazım aranızdaysa çıksın.
Daha çay içecektik Kazım. Otur lan. Otur. Saltuk.
Çıkın lan dışarı. Çıkın lan dışarı. Çık. Çık. Çıkın lan, ağzını kırarım. Bas git lan.
Siz kimsiniz? Ne istiyorsunuz benden?
Ne mi istiyoruz? Okey'i dördüncü arıyoruz Kazım. Öt bakalım. Kimin adamısın? Kim tuttu seni?
Ben hiçbir zaman hiç kimse için çalışmadım ki.
Öyle mi ya? Gerçekten mi Kazım? Bu yara ne Kazım? Ha? Tabancanla oynarken mi oldu bu yara? Ha?
Aa! Aa!
Ha Kazım?
Aa! Yapma!
Ne oldu Kazım? Canın mı acıdı? Bana bak aslanım. Sen adam vurduğunda bela okurlar. Ben vurursam sela. Dua et anama adam öldürmeyeceğim diye söz verdim. Yoksa o kurşunu omzuna değil, kafana sıkardım Kazım.
Tamam. Tamam, her şeyi anlatacağım.
Bunun da bir sıkımlık canı varmış be başkan.
Taka İsmail diye biri telefon edip seni öldürmem için elli bin lira teklif etti.
Ucuza gitmişsin be başkan.
Nereden buluruz bu takayı?
Bilmiyorum. Tanımıyorum.
Parayı teslim alırken de mi görmedin?
Elden almadım. Hesaba yatırdım.
Mestan, bu paranın izini bankadan sürebilir misin? Belki bir adres, bir şey falan buluruz ha?
Yani abi kolay iş değil ama hallederim ben.
Neyse. Bu burada işimiz bitti. Yürüyün gidelim.
Aklıma gelmişken söyleyeyim. Bizim buraya geldiğimizi birilerine üfürürsen senin bu yaralı kolunu koparır, münasip bir yerine. Anladın sen onu. Hadi bakayım.
Mualla.
Ha canım.
Nerede kaldı bu kız? Saat kaç oldu?
E söyledim ya canım. İffetle diye. Gelir birazdan, merak etme.
Bu ayın sonunu nasıl getireceğiz merak ediyorum. Nazlı'nın ameliyatı için aldığımız krediyi bir ödeyebilsek elimiz rahatlayacak.
Aman hallolur bir şekilde, üzülme sen. Benim Nazlım iyileşti ya, önemli olan o.
Öyle tabii öyle de. Yine de ihtiyatlı olmak lazım. Nazlı bir kez daha hastaneye falan gidersin.
Ay ağzından yel alsın. Nereden çıktı şimdi bu böyle gece yarısı? Sen demedin mi kontrolden sonra doktor her şey yolunda hiçbir şey yok dedi diye?
Dedim. Dedim ben işte o kötüye göre şey ettim.
Etme Refik'cim, etme. Kötüyü çağırma. Birazcık iyi düşün, pozitif düşün. Benim kızım iyileşti, hiçbir şeyciği yok.
Ben geldim.
Hoş geldin kızım.
Nerede kaldın kızım? Saat kaç oldu?
İffet'teydim baba.
Eh hadi çıkar üstünde. Gel otur sofraya.
Aç değilim baba ya. İffet'te yedim. E, baba, e, ya börek sandığımı sabıtaya kaptırdım yine.
Ay.
Ha, sana zahmet eskisini tamir edebilir misin?
Ay bir şey olmadı değil mi kızım?
Yok annem yok.
Ne zahmet olması kızım. Yemekten sonra aşağı iner tamir ederim.
Sağ ol baba. Anneciğim ben erken yatacağım bu gece. Size afiyet olsun.
Mualla. Kızda bir şey var galiba, istersen bir konuş ha.
Şimdi üstüne gitmeyeyim de sabah konuşurum, olur mu?
Ay Hatice abla çok acıktım.
Afiyet olsun Ececiğim.
Sağ ol Hatice abla. Ha. Ha.
Kızım elleme şuna. Abin gelmeden olmaz.
Ya anne çok acıktım. Vallahi midem sırtıma yapıştı. Bir tanecik yesem.
<laughs> Tok evin aç kedisi. Kurt mu var midende bilmem ki. E bekle azıcık.
İyi tamam beklerim.
İyi akşamlar anacığım.
Hoş geldin oğlum.
Ay abi iyi ki geldin. Vallahi biraz daha bekleseydik ben açlıktan bayılacaktım.
Tatlım siz başlayın, ben bir üstümü değiştirip geliyorum.
Ha. Vallahi abimden de izin çıktı. Ben başlıyorum Şükriye Sultan.
Sen evleneceksin de. Evinin kadını olacaksın da ben de göreceğim. Kalk ekmekleri getir, kalk.
Tamam.
Fırat, ne oldu annem sana?
Dur ana, telaş yapma, iyiyim.
Nasıl yapmayayım evladım? Dur bir bakayım, dur. Ne oldu? Kim yaptı bunu sana kim?
Ana, ana kimse kim, boş ver, iyiyim. İyiyim.
Hani bana söz vermiştin. Hani beladan uzak duracaktın. Babanın gittiği yoldan gitmeyecektin hani. Yazık. Çok yazık. Benim Fırat'ım sözünün eridir. Merttir diyordum ama yanılmışım.
Ana deme böyle ne olur.
Ne oldu, gücüne mi gitti? Anana yalan söylerken gücenmiyorsun ama.
Ben meraklı mıyım ölüm ana? Hı? Ben de herkes gibi yaşamak istemez miyim? Ne çabuk unuttum babama olanları. Düşmanları onu vurduğunda hastane kapılarında ölmedim ana. Peki ben ne yaptım? Ha, ne yaptım ana? Sırf sen istemiyorsun diye onların peşine düşmedim. Babamın kanının yerde kalmasına razı geldim.
Bu husumet bitsin diye yaptım. Seni de kaybetmemek için.
Ama bitmiyor ana işte, bitmiyor, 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 bitmiyor.
Ana, istedikleri her şeye kafa sallar boyun eğersen bitecek sanıyorsan aldanıyorsun. Bitmeyecek çünkü ben kin tutmasam da onlar tutuyor ana. Ben unutsam da onlar unutmuyor. Ben kaçsam da onlar peşimi bırakmıyor ana. Bu işten kurtuluşum yok. Ya onlar ölecek ya da ben.
Yapma yavrum, yapma kuzum, yapma, yapma yavrum. Ne mezarına gelmeye dayanır şu yüreğim, ne mapushane. İstersen gidelim buralardan. Küçük bir köye gidip orada yerleşelim. Sen iyi ol, mutlu ol, başka bir şey istemem ben. <laughs> Yavrum.